Merhaba arkadaşlar, kanalımızda sizleri hoş bulduk. Sizler için Can Dem çiftinden yani Can Yaman ve Demet Özdemir'den en son paylaşılan fotoğrafları sunacağız. Demet Özdemir kendi Instagram sayfasından yepyeni bir fotoğrafını paylaştı. Paylaştığı fotoğraf sevenleri tarafından büyük beğeni topladı. Siz de Can Yaman ve Demet Özdemir'i seviyor ve destekliyorsanız kanalımızı izleyip takipte kalmayı, bizlere destek olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi sizlere Can ve Demet'ten gelen en son paylaşımları sunmaktayız. Umarım ki paylaşılan fotoğraflar hoşunuza gidecektir arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Sizlere iyi seyirler.